Hepimiz hemşeriyiz. Hepimiz aynı toprakların insanlarıyız. Sizleri çok seviyoruz. Sevmeye devam edeceğiz. Bu dönem daha da güçlü, daha da birlikte ve daha da büyük bir dayanışmayla bir aradayız. Ama bu dönem bizi güçlü kılan sizin içinizden üç tane yönetici arkadaşım benimle birlikte yol yürüyorlar. Benim yol arkadaşım oldular. Bir tanesi sevgili İsa kardeşim, benim yol arkadaşım oldu. Diğeri sevgili Burak kardeşim, yine sizin içinizden yol arkadaşım. Ve Orçun kardeşim yine sizin içinizden.
Gülümseyin dostlarım, İzmit'in ablasıyla.
Babam işçi. Biz onun ekmeğiyle büyüdük. Ben hem çalıştım hem okudum. Fabrikalarda çalıştım. İşçiliğin ne demek olduğunu iyi bilirim. Öyle biz baba parasıyla büyümedik birileri gibi. Büyükşehir güçleriyle seçim kampanyası yapmıyoruz biz. Öyle havadan hava tırı atmıyoruz kimseye. Ben dövüşüyorsam mert dövüşüyorum. Ben mert dövüşüyorum ve kimseye de verilecek hesabım yok.
Başka yapamaz işte. Söz verdik yaptık, daha neler yapacağız. Gönüllerde tahtları kuracağız. Yapamaz kimse, olamaz kimse.